Yatan arabayla bir yol alırsa çoğu çıkamaz buradan.
Yazarsın abi çamur at gene değmez. Aynen öyle.
Şakir bunda horoz var. Hangisini? Horozu salma. Yok yok, horoz el kondu ya. Horoz verilmeyecek. Horozun sahibi.
Üst arabasız çıkmayın.
Abi iki tane aşağı.
Bize versinler yüz.
Evet. Evet bir saniye. Hop.
Sessiz ol. Kal olduğunuz yerde.
Sessiz ol. Kal. Kal burada.
Kimse çıkmasın. Etrafını çevirin.
Kapıyı kapat. Jandarma.
Açma.
Herkes kalsın.
Arkadaşlar burayı ön tarafa.